Kıymetli partililerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerimiz, Biga Belediye Başkan aday adaylığı için Sayın Mimar Alper Şen'in başvurusu, aday adaylığı başvurusuna hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun. Tabii bugün benim için de çok güzel bir gün. Biz burada daha önce sizlerle yine hep beraber Temmuz ayında Sayın Mimar Alper Şen'le beraber adaylık açıklaması yapmıştık. Ben ilçe başkanlığı adaylığı açıklaması yapmıştım. Kendisi de belediye başkan aday adaylığı açıklamasını yapmıştı. O yüzden ben de şu anda biraz mutluyum, gururluyum. Hep bu vesileyle heyecanlıyım, kusura bakmayın. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Burada olduğunuz için bizi çok mutlu ettiniz ve ben sözü başka adayımıza bırakıyorum. Sağ olun, var olun.
Biga'ya Başkan Mimar Alper Şen! Biga'ya Başkan Mimar Alper Şen! Biga'ya Başkan Mimar Alper Şen! Biga'ya Başkan Mimar Alper Şen!
Gene zor bir gün. Öyle başlayalım lafa. Benim için gene çok duygu yüklü olduğum, nedense son zamanlarda bunu fazlasıyla hissettiğim önemli günlerden bir tanesinde gene burada bütün hemşehrilerimizle, değerli basınımızın temsilcileri sayesinde sosyal medya hesaplarından bizleri takip eden, buraya gelemeyen hemşehrilerimizle birlikte olmaktan, partimin, Biga'nın önemli bir değeri Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok kıymetli başkanı, yönetici arkadaşlarımla, partililerimle, hemşehrilerimle birlikte olmaktan dolayı gene çok mutluyum. Herkese öncelikle tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi izniniz olursa çok kısa bir konuşma yapmadan önce bugünün anlam ve önemine binaen ben ilçe başkanım Sayın Cemal Mantar'a, eşim de Kadın Kolları Başkanımız Özge Hanım'a küçük birer çiçek vermek istiyoruz. Programımızı böyle başlatmak bizim için bugünü daha da anlamlı kılacak.
Çikolata ve kolonya yok, sadece çiçek. Buradan olayı başka bir yere evirmemek için onları pas geçtik. Şimdi hatırlarsanız çok uzun bir zaman olmadı. Temmuz ayında burada çok sıcak bir günde Biga'nın o aşırı sıcakların olduğu bir günde ilk aday adaylığı başvurumuzu burada yine hep birlikte yapmıştık terleyerek. Bugün kışın soğuğunu hissettiğimiz, iliklerimize kadar soğuğu yavaş yavaş duymaya başladığımız soğuk bir Biga gününde resmi başvurumuzu bugün tamamlıyoruz. Nasip olur, hayırlısı gerçekleşecek olursa 1 Nisan sabahında da ılık, güneşli, aydınlık, ferah bir Biga sabahında hep birlikte daha başka bir güne, daha başka bir döneme gene merhaba diyeceğiz. Malumunuz belirli bir süre önce arkadaşlarımızla birlikte yürümüş olduğumuz siyaset yolunu daha farklı bir sorumluluk alarak Biga'yı daha kaliteli bir kent yapabilmek adına çalışmalarımıza başladık. O gün bugündür elimizden geldiğince, bilgimizin görgümüzün yettiğince, dilimizin döndüğünce çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Artık bugün yapmış olduğumuz başvuru da bu işin Türkiye Cumhuriyeti Kanunları nezdinde de resmiyete kavuşmasına sebebiyet verecek. O yüzden bundan sonraki süreçte de aynı disiplin ve aynı inançla yol yürümeye biz devam edeceğiz. O yüzden bugünün bu sembolik anlamının yanında bizi hedefe götürecek olan çalışmalarımızın da devamı anlamında bizim için çok önemli bir gün. O yüzden buradaki çalışmalar, buradaki topluluğun sorumluluğunu üzerimizde her geçen gün biraz daha fazla hissettiğimizi bilmenizi isterim. Tabii ki bu çalışmaları yaparken güvendiğimiz birçok parametre var. Öncelikle partimize, partililerimize, hemşehrilerimize güveniyoruz. Gücümüzü buradan aldığımızı biliyoruz. Bununla birlikte samimiyetimiz, sakinliğimiz, planlı bir çalışma sistemi içerisinde olmamız bizi hedefe daha kolay götüreceği bilincindeyiz. O yüzden çalışmalarımızın tamamını bu kapsam üzerinde devam ettiriyoruz. Yaklaşık 6 aydır bu anlamda performansımızı gösteriyoruz. Bununla ilgili çalışmalarımızı da ilçe başkanlığımıza biraz sonra teslim edeceğiz inşallah.
Çalışmalarımız sırasında kesinlikle şuna çok dikkat ediyoruz. Öncelikli olarak bütün hemşerilerimizin akıllarına ve gönüllerine girmeye gayret ediyoruz. Bunu yapabildiğimiz oranda da bu işi 1 Nisan sabahında hedefe götüreceğimizin bilincindeyiz. Derdimiz daha kaliteli bir kent yaşamını hep birlikte Biga'ya sunabilmek. O yüzden akıllara ve gönüllere girmeye ilerleyen günlerde de devam edeceğiz. Tabii ekip çalışması, disiplin ve inancımız da bu yapmış olduğumuz çalışmaları kuvvetli bir şekilde sizlerle buluşturmaya devam edecek. O yüzden biz sakinliğimizi, planlı programlı, sorunlara olan bilimsel yaklaşımımızı hiçbir şekilde kaybetmeden nasipse yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Ben ve arkadaşlarım bizlere inananlarla birlikte gene 1 Nisan sabahı burada toplanacağız. Hep birlikte koca köprünün üstünden geçerek Biga'yı daha kaliteli bir kent yapabilmek adına belediye makamını devir teslim almak için gene hep birlikte buradan yol yürüyeceğiz. Bize inanın, bize güvenin. Biga'nın daha kaliteli bir kent olması için, olmaması için hiçbir sebep yok. Biz bu anlamda üzerimizdeki düşen bütün sorumlulukların farkındayız. Hep birlikte 1 Nisan sabahı o kutlu güzel yürüyüşü yapıp inşallah önümüzdeki dönem yapacağımız çalışmalarda kuvvetli bir başlangıcı gene buradan toplanarak yapma arzusundayım. O yüzden bu kalabalığın benim için bu anlamda da farklı bir önemi var. Biga'nın gerçek sorunları var. Biga'nın ciddi anlamda üzerinde konuşulması gereken çok sorunu var. Bunlarla ilgili tespitlerimiz ve tespitlerimizin çok küçük bir kısmını belli zaman aralıklarında sizlerle paylaşıyoruz. Emin olunuz bunların birçoğuna ilgili çok daha detaylı çalışmalarımız var. Yapmış olduğumuz bu başvurunun, almış olduğumuz bu sorumluluğun önce partimize, daha sonra Biga'mıza ve bütün hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim işimizi rast getirsin.
Başarının bir ekip işi olduğunu biliyoruz. Bununla birlikte disiplin ve inancın da bunun olmazsa olmaz parçaları olduğunu biliyoruz. Bizim başarılı olacağımızdan hiçbir şüphemiz yok. Belediyemizin kıymetli personelleriyle birlikte Biga'mızı yeni dönemde birçok konuda yeniden inşa edeceğiz. Değerli zamanınızı ayırıp buraya geldiğiniz için hepinize kendim ve ekip arkadaşlarım için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Son olarak da başvuru dosyamızı ilçe başkanımız Sayın Cemal Mantar'a takdim ederek bugünkü programımızı sonlandırmak istiyorum. Çok teşekkürler. Biga'nın arkasında, Biga'nın planlı ve ekip uyumuyla çalışmaya ihtiyacı var. Hep birlikte Biga'yı çok daha kaliteli bir kent yapacağız. Her şey çok daha planlı olacak.